Çocukken burnumuzun arkasında bir geniz eti denilen doku oluşuyor ve bu 6-7 yaşına kadar büyüme ve iltihaplanma eğilimi oluyor. Bu geniz eti o dönem ilaçla veya ameliyatla tedavi edilmediği zaman sıklıkla kulakla geniz bölgesi arasında östaki tüpü tıkanıyor ve orta kulakta sıvı toplanıyor. Bu sıvı aslında sessiz seyrediyor. Çocuğun çok bir şikayeti yok. İşitme azlığı olabiliyor. Ama bu sıvı bu dönem önemsenmezse ve tedavi edilmezse zaman içerisinde havalanmayan orta kulağa bağlı ve bu sıvıya bağlı zar iyice çökmeye başlıyor. Zamanla çöküp incelip ya deliniyor ya da ciddi anlamda çökmelere uğraşıyor. İşte biz buna kronik orta kulak iltihabı diyoruz. Eğer kulak zarı delik oluyorsa veya kulak zarında ciddi anlamda çökme oluyorsa bu çökmelerin içerisinde kulak yolunun derisi birikebiliyor ve bu kolesteatom dediğimiz bir iltihaba yol açıyor ve bu iltihap kar topu şeklinde büyüyerek orta kulağa doğru büyüyor ve zaman içerisinde ciddi problemlere yol açabiliyor. Kolesteatom bizim için çok önemli bir konu. Bu yukarıda beyne gidip menenjite yol açabilir. Yine iç taraflara doğru gidip iç kulak zedelenmesi ve işitme kaybına yol açabilir. Yine yüz sinirine gelip yüz sinirini zedeleyip yüz felcine yol açabilir. O yüzden kolesteatom bizim için önemli. İster kulak zarı delik olsun, ister kolesteatom olsun, bunların hepsi bir orta kulak iltihabı ve çocuklukta tedavi edilmeyen geniz etinin ve kulaktaki sıvının bir sonucu. Hastanın orta kulağında orta kulak iltihabı geliştikten sonra ne oluyor? Orta kulakta çekiç, örs, üzengi kemiği var. Bunların da fonksiyonu, kendisi de kaybolabilir ve fonksiyonu da etkilenebilir. Sonuçta işitme azlığı da olabilir. Bizim kriterimiz tek başına işitme azlığı değil, yine kulak akıntısı da bizim için önemli bir durumdur. Sonuçta biz bunu tedavi etmek için evet akut dönemlerde biz damlalar ve ilaçlar kullanabiliyoruz ama orta kulak iltihabının tedavisi kulak zarında minik delik olsa da, kolesteatom gibi uç bir örnek olsa da ameliyat. Bizim için kuru bir kulak, yani iltihapsız bir kulak, kapalı bir kulak zarı en önemli bir ameliyat sonuç kriteridir.